Valentine kasabasındaki doktor dükkanının arka odasında bir işler döndüğü kulağımıza çalınıyor ve hemen dükkanın arka tarafında kalan demir kapıya gidip tıklıyoruz. Oranın özel bir alan olduğunu ve giremeyeceğimizi söylüyorlar. Hemen doktor dükkanının içine girip doktoru silah doğrultuyoruz ve arka odada ne haltlar döndüğünü soruyoruz.
Let me into that back room of yours right now.
Doktor bizi arka kapıya götürüyor ve kapıyı açtırıyor.
Make that open up.
İçeri dalıp seri şekilde kim var kim yok öldürüyoruz.
Looks like a nice little business. Going back here.
Masanın üstünde duran paraları cebe indiriyoruz. Hemen yine masanın üstünde duran kutudan revolverımızı da alıyoruz.
We know you're in there.
Daha sonra odanın duvarında duran kasaya gidip dinamit yerleştiriyoruz. Kasayı patlattıktan sonra kasanın içindeki paraları da alıyoruz. Dışarı çıktığımızda bizi bekleyen aynasızlar olacak. Birkaç kişi daha öldürmeniz gerekebilir. Seri şekilde ata atlayıp kaçmaya bakın.
Okay, girl.